Herkese merhaba, ben öğretim görevlisi Mehmet Akif Kılınç. Bu videoda size TolTek Ö S sistemine giriş yapabilmeniz için kullanıcı adı ve şifreniz hakkında bilgi vereceğim. Kullanıcı adınız öğrenci numaranız olarak belirlenmiştir. Şifreniz ise adınızın ilk harfi büyük harf ile, soy ismin ilk iki harfi küçük harf ile, T C kimlik numaranızın son altı hanesi ve T C'den önce nokta işareti konulmalıdır. Örnek birde görüldüğü üzere öğrencinin okul numarası, T C'si, adı ve soyadı, parolası verilmiştir. Parola kısmına adının ilk harfi büyük A, soy isminin ilk iki harfi küçük T ve E, daha sonra nokta işareti ve T C'sinin son altı hanesi yazılmıştır. Çift isimli ya da çift soy isimli öğrenciler için parolada ilk isim ve ilk soy isim kullanılmıştır. Örnek ikide görüldüğü üzere öğrencinin okul numarası, T C'si, adı ve soyadı parolası verilmiştir. Parola kısmına çift isimli olduğu için ilk adını kullandık ve adının ilk harfi büyük M, tek soy isimli olduğu için bir önceki örnekteki gibi soy isminin ilk iki harfini kullandık. Küçük Y ve U. Daha sonra nokta işareti ve T C'sinin son altı hanesi yazılmıştır. Örnek iki ve üçte görüldüğü üzere Türkçe karakter olan Ü, Ö, Ş, Ç, yumuşak E harfleri yerine İngilizce karakter olan U, O, S, C, G harfleri kullanılmıştır. İsminin ilk harfi İ harfi ile başlayan öğrenciler parolalarında büyük I harfini kullanmaları gerekmektedir. Örnek üçte görüldüğü üzere öğrencinin okul numarası, T C'si, adı ve soyadı parolası verilmiştir. Parola kısmına çift isimli olduğu için ilk adını kullandık. Öğrencinin adı İrem olduğu için büyük İ yerine büyük I harfini kullandık. Soy isminin ilk iki harfini kullandık. Y ve İ harfini kullandık. Daha sonra nokta işareti ve T C'sinin son altı hanesi yazılmıştır.